Bak ya işin aslı ne biliyor musun abi? Bizim hatamız da şu galiba. Hep anın dışında olanları düşünüyoruz yani. Hep başka yerde. Mesela Inception filmini biliyorsun. Orada mesela nasıl? Adam neredeyse orayı kullanıyor. Orada olmaya çalışıyor.
He, ya o film çok konuşuldu ama ben o filmi hiç izleyemedim ya. Hiç öyle izlemedim o filmi.
Nasıl izle? Aha saçmalama abi. Ya Inception filminden bahsediyorum abi. Dünya...
Yok yani vallahi izlemedim.
Aa saçmalama abi.
Yani izleyemedim.
Olur nasıl izlemedin Inception filmini ya? Christopher Nolan filmi. Ya <laughs> saçmalıyorsun şu an. İnandım yani biliyor musun?
Yok şaka, şaka değil ya, izleyemedim.
Ya <laughs> şaka yapma ya ama çok kötü bir şaka bu. Abi nasıl izlem? Oha! <laughs> İnan oha abi yapma, DiCaprio filmi, Ellen Page abi, Tom Hardy falan abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor, nasıl izlemedin ya? Abi Inception filmi nasıl izlemedin? Ne oluyor lütfen yapma bana. Abi nasıl izlemedin ya? Ben gidiyorum ha. Ben burada konuşamam abi. Burada köylü var. Köylü var. Burada köylü var, alın bunu. Burada köylü var.
Bağırma, dur, niye bağırma, dur dur tamam dur, gel şuraya bir gel gel.
Alın ben gidiyorum. Abi ne oluyor saçma, bırak çek elini ya.